Bilinçaltımız bir operasyon merkezidir. Yani hayalimize bizi ulaştıracak şey bilinçaltıdır. Ve biz bilinçaltımıza aslında bir oluş hali yükleriz. Yani oluş hali dediğimiz şey bizim o tasarladığımız sona göre bilinçaltımıza bak ben artık buyum dememizdir. Eskiden, geçmişte her ne olduğumuzdan bağımsız bir şekilde yeni bir oluş hali veririz bilinçaltına. Ve bilinçaltının bir özelliği var. İnanılmaz derecede bizim oluş halimize göre durumları çekmemizi sağlıyor. Bizi o yönde eylemlere sevk ediyor. Ve bunu doğayla bir şekilde yapıyor. Zaten o yüzden bilinçaltına biz doğa diyoruz. Bilinç imkansız dese de, yapamam dese de, mümkün değil dese de bilinçaltı onu yapmanın bir yolunu buluyor. Çağların Sırrı kitabında Robert Collier, Rockefeller Enstitüsü üyelerinden Dr. Jacques Loew'in bitkilerde bulunan parazitlerle ilgili yaptığı deneyi açıklıyor. Bir odaya saksıda gül çalısı saksısı getirilerek kapalı bir pencerenin önüne yerleştiriliyor. Güllerin kurumasına izin verilirse daha önce kanatsız olan yaprak bitleri yani parazitler yapraklı sineklere dönüşüyor. Metamorfozdan sonra hayvanlar bitkiden ayrılıyor, pencereye uçup ardından camda yukarı doğru yürüyorlar. Düşünsene, parazit. Yani o çiçeğe bağımlı bir canlı bile doğada o kuruduğu zaman kanat çıkartıyor ve cama uçuyor. Ondan sonra tekrar yürümeye başlıyor. Doğa böyle işliyor, bilinçaltı da böyle işliyor. Yani bilinçaltı için imkansız diye bir şey yoktur. Bir yolunu bulur eğer sen ona bir oluş hali verdiysen. İşte bu bilinçaltının yapısından kaynaklı oluş halimize göre bize nasıl bir eylem planı sunduğundan, sürdürülebilir eylemlerden, akış eylemlerden, ritim yasasından ve diğer taraftan neden haftada 2 videoya indim bunlardan bahsettim bu videoda. Fakat önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmadığın için sana sonsuz minnettarım. Bilinçaltı zihnimize biz genelde 5 yaşında bir çocuk gibi diyoruz. Bunun nedeni şu, çok basit. Yani o yüzden işte teknikleri biz resimler, duygular, hikayeler yani bir film gibi, çizgi film gibi tasarlıyoruz. Çünkü o şekilde anlıyor. Bilinçaltı bunları seviyor. Çocuk gibi. Çok basit ama inanılmaz güçlü. Yani bir çocuğun zihni gibi düşün. İşte biz hayalimizde bu şekilde yükledikten sonra bilinçaltımız saniyede 11 milyon veriyi işleyen yapıyla bütün o kolektif bilinçaltından kaynaklı bütün yapılanmayı da kullanarak, yani bütün doğayı da kullanarak, hani evrene bırakma dediğimiz olay diğer bütün bilinçaltlarıyla bağlantılı çünkü bize mesajlar gönderir, yollar bulur, eylem şeklimizi şekillendirir. Dolayısıyla da bizi hayalimize ulaştırmanın, daha doğrusu ona yüklediğimiz oluş haline ulaşmamızın bir yolunu bulur. Sesimden de anlayacağın üzere sinüslerim biraz tıkalı. Bunun nedeni geçen perşembe günü bir soğuk algınlığı geçirdim. Ama en ufak bir halsizlik vesaire falan yok. Ceyran'da kaldığım için sesim gitti. Bir anda. 2026 Ağustos'tan 2021 Ağustos'a kadar her gün bu kanala video yükledim. Ve bundan inanılmaz keyif alıyorum. Yani ben YouTube olayından inanılmaz keyif alıyorum. Benim için bir hobi. Sevdiğim konularda olunca benim için bir aşk yani burası, bu platform. Dolayısıyla buraya her gün video yüklemek benim için bir iş gibi gelmiyor. Yani tamam, inanılmaz vaktimi alıyor. Yani haftanın 2 günü boş bırakıyorum. Geri kalan 5 günde 8 ila 12 saat günde YouTube'a vakit ayırıyorum. Ama bu benim için gerçekten bir hobi olduğu için de keyif aldığım bir olaydı. Fakat tabii bunun bir de dezavantajları var. Diğer şeylere vakit ayıramıyorsun. Baltayı bilemek kısmında birazcık evet geriye düşebiliyorsun. Yani örneğin bir haftalık bir eğitime gidemiyorsun her gün video yüklüyorsan. Bunun için aylar öncesinden hazırlık yapman gerekiyor. Veya bir arkadaşının düğünü oluyor. Yani benim oldu mesela. İzmir'e çağırdı, gidemedim mesela. Dolayısıyla işte bu tarz şeyleri yaşıyorsun tabii. Yani bunlar hayatının diğer alanlarında biraz negatif etki yapıyor. Ama çok sevdiğin şeyse buna katlanıyorsun. Fakat işte bilinçaltı benim bütün hayallerim dahilinde her şeyi planlıyor. Yani ben bilinçli olarak başka bir şey planlasam, başka bir şey düşünsem bile, yani işte başıma gelen şeyi kötü veya iyi olarak nitelendirsem bile o altyapıda bambaşka bir şeyler planlıyor. Saniyede 11 milyon veri işleyen yapıyla seni ona yönlendirecek bambaşka araçlar bulmaya başlıyor. Fark etmesek bile bilinçli olarak. İşte bunu yapmış. Ben normalde soğuk suyla duş yapıyorum mesela. Ne zaman en son soğuk algınlığı geçirdim, ne zaman sinüslerim tıkandı hatırlamıyorum. O kadar yani. Hani hasta olduğumu hatırlamıyorum. Fakat bir anda böyle bir set koydu bana bilinçaltı. Dedi ki sus. <laughs> Yani her gün video yükleme. Ve bu düşün, perşembe günü oldu, dedim cuma günü yüklerim. Hani hala inat ediyorum yani bilinçli olarak işte. Fakat cuma günü daha da kötü oldu. Tamam dedim, bilinçaltıma güveniyorum. Bu bir bilinçaltı mesajdır. Ve dolayısıyla ben bu bilinçaltı mesajı kabul ettim. Ve o anda hatta birkaç saat kalmıştı video yüklenmesine. Onu pazar günkü videoya aldım. Bugün de salı, yarınki çarşamba videosunu çekiyorum. Dolayısıyla işte bu yapılanma aslında bizim hayale ulaşım yolundaki yapılanmadır. Yani ben bu kanalı ilham ve örnek olması açısından açtım. Ve dolayısıyla bu hayale, yani 4.9 milyon hayalime nasıl ulaştığımı bu videoları izleyerek anlayabilecek aslında bir insan. Ve zaten yapmak istediğim şey de bu.
Çekim yasasını bu videoları izleyerek anlayabilecek, hayale ulaşmayı, zihin yapısını, bilinçaltını, dolayısıyla da işte bir örnek teşkil edecek. Ve işte bu mesajlar bize o anda belki negatif bir şey gibi gelse de aslında bizim diğer alanlarda hayallerimize ulaşma anlamında bize bir alan sağlayabiliyor, bize farklı imkanlar sunabiliyor, farklı biriyle tanışmanı sağlayabiliyor veya işte bu olaydaki gibi kendine birazcık daha zaman ayırmaya, birazcık daha baltayı bilemeye, birazcık daha kaliteli işler yapmaya itebiliyor. Bilinçaltı mesajlar böyle bir etkiye sahip. Yani diyelim ki bir oluş hali belirledin, bir son hayal ettin ve bunu zihnine koşulladın bilinçaltına kanaldaki tekniklerle. Daha sonra işte bilinçaltın sana belli işaretler gönderecek, mesajlar gönderecek. Bunun ne olduğunu kimse bilemez. Diyorum ya, bu tarz bir hastalık bile olabilir. Veya işte diğer taraftan bir Allah korusun işte kaza bile olabilir yani. Biriyle tanışmanı sağlayabilir o vasıtayla. O yüzden işte teslimiyet çok önemli bu anlamda. Akış eylemler çok önemli. Peki diğer taraftan işte sürdürülebilir eylemler veya işte eylemde süreklilik ne demek? İşte bu aslında hayalde sabit, eylemde esnek olmayı gerektiriyor sürdürülebilir eylemler. Tıpkı sürdürülebilir ekonomi, sürdürülebilir enerji gibi sürdürülebilir eylemlerin de mantığı şudur. Şu anki ihtiyacı karşılayarak gelecek zamana bunun aktarılması demektir. Yani ekonomi de böyledir, enerji de böyledir. Şu anki enerji ihtiyacını karşılayıp gelecek nesillere bu enerjiyi aktarabilmek. Eylem de böyle. Şu anki ihtiyacı karşılayıp gelecekte de onu devamlı yapabilmeni sağlayabilecek şeydir. O yüzden zaten bu kanalda ajanda egzersizi paylaşıyorum mesela. Ve bu ajanda egzersizinde 2 sayfayı geçmesin diyorum. Çünkü eğer 2 sayfayı geçerse belli bir süre sonra bilinçaltı buna isyan edebilir. Yani 5 sayfa, 10 sayfa eğer yazarsan, sallıyorum 3 saatini ajanda egzersizine ayırırsan bilinçaltın artık sana belli setler koyabilir. Bunu azaltman anlamında. O yüzden 2 sayfa diyorum. Veya diğer taraftan işte vizyon defteri diyorum. Niye vizyon panosu demiyorum? Çünkü vizyon panosu mantar panolar oluyor ve her yere taşıyamıyorsun. Bir tatile gittiğinde muhtemelen egzersizi yapmayacaksın anlamına geliyor. Yani onun sürekliliği olmayacak. Şu anda belki evet yapacaksın ama ileride onu yapamayacak duruma gelebilirsin. Bu da zihni koşullama açısından negatif bir etki yaratacaktır. O yüzden işte her zaman söylediğim, bizim eylemlere hemen büyük büyük başlamamamız gerekiyor. Evet, ivmelenme açısından belki birazcık bir şeylerin daha iyi oturması açısından birazcık efor başta gerekiyor olabilir. Ama sonrasında gelecekte de onu devamlı kılabilecek şekle getirmemiz gerekiyor. Tıpkı benim işte haftada 2 videoya indirmem gibi YouTube'u. Aksi halde evet belki her gün video yükleyecektim ama bir süre sonra belki hani 6 ay sonra, 7 ay sonra, ne bileyim 3 ay sonra diğer hiçbir şeye vakit ayıramadığım için bilinçaltım bu sefer başka yollarla beni uyarmaya başlayacaktı. İşte bu uyarıları dinlemezsek bunlar büyümeye başlar. Doğru koşullanma, doğru eylem yapmanı sağlıyor. Yani dışarıda birçok şeyi senin için organize ediyor.
Ve bu uyarılar bazen işte bu şekilde de olabiliyor. Yani hayaline ulaşacağının 5 işareti videosunda bazı şeylerden bahsettim. Hayalimiz yönünde bilinçaltımızın bize gösterdiği mesajlar. Yani hayaline yaklaşıyorsun demek. İşte bunların bir de bu taraf kısmı var. Yani negatif kısmı. Senin hayaline ulaşmanı engelleyecek şeyleri de sana setler koyarak yine bilinçaltı süreçte sana mesajlar göndererek bunu yapma artık diyor. Veya bu şekilde değiştir diyor. Veya işte sana ilham, his olarak geri dönüyor. Eğer bunları dinlersek de işte hayalimiz yönünde yine olumlu bir eylem durumunda olmuş oluyoruz. Çünkü hayat bir ritim. Metascript kitabında Mel Gill, var olan her şeyin bir ritmi ve düzeni vardır. Bedenlerimiz çok boyutlu ritim makineleridir. İçimizdeki her şey senkronize bir şekilde titreşir. Bağırsaklarımızın sindirim hareketlerinden beynimizdeki nöronlara kadar. Bedende esas ritim kardiyovasküler sistemle belirlenir. Kalp ve akciğer tarafından. Kalp dakikada 60 ile 80 arasında çarpar ve akciğerler bu hızın yaklaşık 1/4 hızında dolup boşalır. Ve bunların hepsi bilinçsiz bir şekilde gerçekleşir. Ama yaşlandıkça bu ritimler senkronizelikten uzaklaşır ve sonra birden o kaybolmuş ritmi bulmaktan daha önemli bir şey olmaz. Ritim. Yani beden ne zaman sağlıklı olur? Kan dolaşımı iyi işlerse. Yani ritim yerindeyse. Kan dolaşımı ne sağlıyor? İşte kalp, akciğer, nefes ritmi yerindeyse. İşte hayatta da hayallere ulaşma anlamında eylemler, zihin yapılanması bu ritmin içindedir. Ve işte bu ritim bozulduğu an veya çok yüklendiğimiz an bir set çeker. Tıpkı bedene çok yüklendiğinde, örneğin çok fazla bedensel iş yaptığında veya çok fazla hayat sorunlarıyla uğraştığında bel ağrıları çekmen gibi veya esnek olmadığında boyun ağrıları çekmen gibi. İşte bunlar hep bilinçaltının bize koyduğu setlerdir ve bunlar negatif şeyler değildir. Bizi yine hayalimize ulaştıracak araçlar bulmaya, yollar bulmaya sevk eder. Ve yine bunu yapan tabii ki bilinçaltı olacaktır. Tıpkı doğal oluşumlarda olduğu gibi bir yolunu bulacaktır. Akış halinde olmak veya bilinçaltı mesajlar, eylemde esnek olmak tamamıyla bu anlamı taşıyor. Ve sürdürülebilir eylemlerde işte tamamen bu altyapıda hayat boyu o şeyi yapacağımız şey anlamına geliyor. Ve hayalde sabit, eylemde esnek olmamız anlamına geliyor. Bütün bunları yaptığımızda da hayalimize ulaşmış oluyoruz. Karşı gelirsek bu sefer bilinçaltı dirençler dayanılmaz boyuta gelir ve bu sefer bırakırız. Yani ben mesela YouTube bırakmadım. YouTube devam ediyor. Eylem sürekli halde devam ediyor. Ama biraz azalttım.
Neden? Çünkü sürekliliği için. Ama işte diğer taraftan eğer onda ısrar etseydim bu sefer belki bırakmak zorunda kalabilirdim. Sürekliliği sağlayan şey esnek uyum, o ritme, akışa uyum sağlamak, teslimiyet anlamına geliyor bilinçaltına. Bugün bu bilinçaltı mesajlar, esnek olmak veya işte sürekli eylemler, sürdürülebilir eylemler ne demek? Neden haftada 2 videoya indim? Bunları anlatmış oldum. Seni seviyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmadığın için sana sonsuz minnettarım. Görüşmek üzere.